Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kerem Bursin'den yepyeni görüntüler getirdim arkadaşlar. Kerem Bursin spor salonunda fitness yaparken ve boks yaparken muhteşem görüntüler paylaştı. Spor salonunun dışından muhteşem bir görüntü paylaştı. Ben de bu kaslı görüntülerini, muhteşem fit görünüşünü sizlerle paylaşmak için bir video haline getirdim ve sizlere sunuyorum. Eğer Kerem Bursin'den yepyeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Sizler için Kerem Bursin'den yepyeni muhteşem kaslı görüntüler ve e, en güzel kareleri getirmeye devam edeceğim. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşçakalın arkadaşlar.